Merhaba sevgili izleyiciler. Nisa suresi 66. bölüm 101. ayetin tefsiri. Hicretle ilgili ayetlerden sonra savaş ve sefer hallerinde namazın nasıl kılınacağı konusu açıklanmıştır. Çünkü hicret uzun yolculuğu gerektirmektedir. Savaşta silahların başından ayrılmamayı, düşmana karşı tetikte olmayı veya fiilen çarpışmayı kaçınılmaz kılmaktadır. Bütün bu hallerde akla gelen soru Müslümanların en önemli ibadetleri olan namazın ne olacağıdır. Terk mi edilecektir, kazaya mı bırakılacak? İmkanların el verdiği ölçüde ve şekilde vakti içinde cemaatle bir kılınacaktır. Kur'an-ı Kerim'in bu sorulara verdiği cevap açıktır. Sefer halinde namaz kısaltılacak, düşmanın karşısında bile olsalar Müslümanlar iki gruba ayrılarak hem nöbete ve savaş halinin icabı olan önlemleri almaya devam edecekler, hem de sırayla imamın arkasına gelerek bir rekatı imamın arkasında, bir rekatı da kendi başlarına kılacaklardır. İnsanların yaratılış amacı Allah'a kulluktur. Namaz Allah'a kulluğun benzeri bulunmaz bir aracıdır. Şuuru yerine olan her mümin savaş halinde bile imkanların el verdiği ölçüde eksilterek de olsa namazı eda edecektir. Esasla ilgili olarak bu açıklığın dışında kalan detayları da Hazreti Peygamber'in sünneti tamamlamış akla gelecek soruları o cevaplandırmıştır. 101 ve 102. ayetlerde ilgili hadisler birlikte ele alındığında karşımıza iki namaz şekli çıkmaktadır. Yolcu namazı, sefer namazı ve korku namazı. 101. ayet korku namazı hakkında açık bir delil, bir tehlike söz konusu olmadan kısaltılan yolcu namazı hakkında ise nispeten üstü kapalı bir delildir. Yolcu namazının sünnet açıklığa kavuşturmuştur. Biz Kur'an'da korku namazıyla yolcu olmayanların namazını buluyoruz. Fakat yolcu namazını göremiyoruz şeklindeki bir soru üzerine Abdullah bin Ömer'in yaptığı şu açıklamada bu anlayışı desteklemektedir. Biz hiçbir şey bilmez iken Allah Teala Muhammed'i peygamber olarak gönderdi. Biz ancak onun yaptığını görüp yapıyoruz. Hazreti Ayşe'nin namaz yolculukta olsun, kişinin devamlı oturduğu yerde olsun ikişer rekat olarak farz kılındı. Sonra yolculukta iki rekat olduğu gibi bırakıldı. Yolcu olmayanlar için ise rekatlar artırıldı. Karsus Salat 8 şeklinde bir ifadesini de göz önüne alan tefsirciler ayeti şöyle açıklamışlardır. 4 rekatlı farz namazlar başlangıçta ikişer rekatlı idi. Hicretin başında da öğle, ikindi ve yatsı namazlarının farzları dörder rekata çıkarıldı. İlk yıllarda genel olarak savaş ve sefer yoktu. Birkaç yıl sonra savaş için seferler başlayınca bu ayet geldi ve namazın kısaltılarak iki rekat kılınmasında günah bulunmadığını bildirdi. Hazreti Ayşe seferde olduğu gibi bırakıldı.
Derken yolculukta ilk farz kılınan rekat sayılarının değiştirilmediğini ifade etmektedir. Bundan da anlaşılan hicretten sonra yolculukta namazın hiçbir zaman 4 rekat olarak kılınmadığıdır. Yolcu namazının kısaltması mümkün hükmü hicretin 4. yılında açıklanmıştır. Bu tespit 2. yıl hicretten 40 gün sonra şeklindeki tespitlerden daha sıhhatlidir. 102. ayette açıklanan korku namazı ise hicretin 6 ile 7. yılları arasında cereyan eden Zattürrika gazvesi de uygulanmış ve ilk kılınan korku namazı da bir ikindi namazı olmuştur. Tefsircilerin cevap aradıkları bir soru da ayette geçen korkarsanız kaydıdır. Böyle bir korkunun bulunmaması halinde, yani savaş maksadı ve tehlikesinin bulunmadığı yolculuklarda 4 rekatlı farzların 2 rekat olarak kastedilerek kılınmasının delili nedir? Ayetten böyle bir delalet çıkaramayan birkaç müçtehit normal yolculuklarda namaz kısaltılamaz demişlerdir. Ancak bunların ilgili hadisleri görmedikleri veya sahih bir yoldan elde edemedikleri anlaşılmaktadır. Çünkü birçok sahih hadis ve yaygın sünnet normal yolculuklar hallerinde de hem cemin öğle ile ikindinin ikisinden birinin vaktinde arka arkaya, akşam ile yatsının da yine ikisinden birinin vaktinde arka arkaya kılınması hem de kasrın 4 rekatlı farzları ikiye indirerek kılma caiz olduğunu göstermektedir. Müslim'in rivayet ettiği bir hadise göre Yala bin Ümeyye bu konuyu Hazreti Ömer'e şöyle sormuştu. Allah korkarsanız diyor ama artık bu durum ortadan kalktı, ne dersiniz? Hazreti Ömer'in cevabı şu olmuştur. Ben de senin gibi bu işi garip buldum ve Hazreti Peygamber'e sordum. Bu Allah'ın size bir sadakasıdır. Öyleyse siz de onun sadakasını kabul edin buyurdular. Bu hadisten yola çıkarak tutarlı bir açıklama yapan İbn Aşur özetle şöyle demektedir. Korku ve tehlike bulunduğunda namazı kısaltmak ruhsattır. Allah'ın kulları için bir kolaylık lütfetmesidir. Tehlikesiz yolculuklarda namazı kısaltma izni ise bir sadakadır. Onun ruhsatı da sadakası da reddedilmemelidir. 101. ayet daha önce sünnet yoluyla meşru kılınan tehlikesiz yolculuklarda da kısaltmanın caiz olduğu hükmünü tekrarlamış ve bunu 102. ayette gelecek olan korku namazının nasıl kılınacağı konusuna bir giriş kılmıştır. Mesele bundan ibarettir. İki kılmanın vacip veya sünnet olduğunu ispat için bazı fakihlerin yaptıkları zorlama tevillere gerek yoktur.
Korku namazı gafil avlanma, baskına uğrama gibi muhtemel tehlikeye mi mahsustur yoksa fiilen çarpışma devam ederken de kılınabilir mi? Sorusuna da müçtehitler farklı cevap vermişlerdir. Hanefilere göre fiilen çarpışma devam ederken namaz kılınamaz. Çünkü Resulullah Hendek Savaşı'nda 4 namazı ertelemiş, çarpışma devam ederken kılmamıştır. Ayrıca çarpışmanın gerektirdiği hareketlerle namazı bağdaştırmak mümkün değildir. Bu hareketler namazı bozar. Diğer müçtehitler için de ruku ve secde yapamayacak durumda olanlar ima ile kılarlar. Her rekat yerine bir defa tekbir alarak kılmış olurlar. Az hareket namazı bozmaz, çok hareket bozar diyenler olmuştur. Namazın belli vakitleri içinde eda edilen bir ibadet olduğunu belirten ayet göz önüne alındığında mazeret sebebiyle bazı kısımları eksik yapılsa bile savaş halinde de imkanlar hangi şekilde kılmaya izin veriyorsa o şekilde ve zamanında kılmanın maksada daha uygun olduğu ortaya çıkmaktadır. Evet sevgili izleyiciler, 65. bölümü okuduk. 66. bölüm okuduk. 67. bölüme kadar Allah'a emanet olun.